Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Lies of P severler. Hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte en son buradaki Stargazer'a gelmiş ölüm mekaniğini öğrenmiştik. Şu an kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada bir tane heykelimiz var. İncele diyorum. Hani bu heykele ait birkaç tane içerik görme imkanım oluyor. Oyunun başındaki düşmanların tasarımları birbirinden çok, yani bir miktar çok değil, bir miktar farklı olsa da saldırı paternleri, hasar alma şekilleri vesaire aynıdır. Mekanik köpeklerimiz de var burada. Oturan bir düşman varsa önce ağır saldırıyla saldırmanızı tavsiye ederim. Biraz daha fazla ağır, biraz daha fazla hasar vurursunuz. Arkası dönük düşmanlara tabii ki backstab yapısı çok çok daha mantıklı ve keyifli oluyor. Oyun tanıtmış olduğu belli başlı mekanikleri tekrar tekrar anlatıyor. Aklınızda bulunsun. Her zaman için ezberinizde olmasına gerek yok. Her saldırı ya da oyun mekanik içeriğinin. Şimdi sağ taraftan devam edeceğiz ama sağ tarafa gitmeden öncesinde ilerlemek istiyoruz. Bütün Souls oyunlarında olduğu gibi hani hayvan veya hayvana yakın olan düşmanlar tasarım olarak ve içerik olarak çok daha tehlikeli. O yüzden onları hafife almayın. Şimdi burada bir tane collectible alacağız. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Hani bu ve benzeri notlar bulacağız. Bunlar oyunun hikayesine dair içerikler barındırıyorlar diye. Bunları topladıkça aslında bütün bu ve benzeri içerikleri toplama başarım var. Onu elde edeceğiz. Konuşamıyorum. Şimdi aşağıdan gitmek yerine sağ taraftan gidin önce. Burada kapalı bir tane kapı olduğunu görüyorsunuz. Birazdan bu kapıyı açacağım ama oradan buraya ilerlemekle ilgilenmeyeceğim. Çok garip bir kestirme olduğunu düşünüyorum oyunun bu noktası için ama açmamız lazım. Tam rehber çünkü. Bir yerden aşağıya düşerken saldırı tuşuna basarsanız plunging attack mekaniği bu oyunda da var.
Düşmanları arda arda koyup bu şekilde özellikle elimizdeki silaha benzer bir silahınız varsa aynı anda ikisine vurabilirsiniz. Merdivenden inmiş olsaydık buradan gelecektik. Yukarıdaki iki düşmanla ekstra uğraşmamız gerekecekti. Şimdi ben bunu ara ara unutuyorum. Ama burası güzel bir yer. Yani notları o şekilde almıştım. Şimdi ben bazen silahı ne kadar kullandığımı fark etmeyebiliyorum. Ve bosslarda grinder'ı kullanmam gerekiyor. Sizler fark ederseniz ve bu şekilde güvende olduğunuz anlarda silahınızı kullanma miktarınız yarıya indiyse sağ altta gördüğünüz üzere silahınızı grinder'la toparlayın. Hiç kırılmasın, hiç bir sıkıntıya girmesin. Ben bazen unutabiliyorum. Şimdi Fury Attack denilen bir saldırı içeriği var. Bu atağı mantık olarak dodge'lamanız çok da mümkün değil. Bunları guardlayamazsınız da. Mantık olarak dodge'lamanız çok da mümkün değil diye şu yüzden diyorum. Oyun bu atakları dodge'layamazsın diyor da dodge'lanabiliyor. Bosslarda falan koşturarak ne bileyim sağa sola arda arda 2-3 kez dodge atarak falan bunu yapmak mümkün olabiliyor. Ama daha da kıymetlisi bu ataklar aslında Perfect Guard ile Perfect Guard kullanarak bloklamaktır. Ben de o kadar iyi değilim Perfect Guard noktasında. Şu an görüldüğü gibi. İlk kez oyunu oynadığımda benim yapmış olduğum bir hata şuydu. Ben her şeyi Perfect Guard'la bloklamaya çalışıyordum. Perfect Guard'la bloklamak yerine şu an benim yapmış olduğum gibi Guard'la bloklamanıza yeterli olabiliyor. Aklınızda bulunsun. Yani illaki Perfect yapmanıza gerek yok. Guard dahi olsa yüksek oranda hasar bloklayabiliyorsunuz. Oyunu ilk oynadığımda ben bu hatayı yaptığım için bir miktar gereksiz tilt olduğumu gördüm daha sonrasında buraya persesi çekmeye çalışırken. Yani siz tilt olmayı söylüyorum. Yukarıda Hotel Krat'ı görüyorsunuz. Şimdi karşıda bir tane düşman var. Şu şekilde kendisine bir tane şey atın. Aşağıdaki yine lower belt'e indim. Fırlatıyorum bana gelsin diye. Mesela burada hani bu soft hook'ları kullanmanın mantıklı bir yeri olduğu için gösteriyorum. Mesela sağ tarafta bir tane düşman var. Elinde bir tane pistol var. Hem onunla hem bu arkadaşla aynı anda uğraşmak istemiyoruz. Elindeki silahlarla bize saldıran düşmanların da nedir adı? Fırlattıkları mermileri bloklamak mümkün. Gerek perfect guard olarak gerek normal guard olarak bloklamak mümkün. Bir tane daha termite aldık. Önce sağ taraftan gideceğiz. Plunging atak mümkün diye bahsetmiştim. Aşağıda bir tane düşman var. Kafasına düşerken saldırıya basıyorum. Yüksek oranda hasar vurdum.
Bu repair tool'u, repair aracı. Yani olur da silahınız vesaire kırılırsa bundan faydalanarak silahınızı tamir edebilirsiniz. Ben şimdiye kadar silahımı hiç kırmadım. Ama hani çekinceniz varsa aklınızda bulunsun. Böyle bir imkanınız var. Tedirgin olmanıza gerek yok. Ha, yetmedi mesafe. Peki. Şu an için saldırılar vesaire çok tek düze geliyor olabilir. Hani ilerleyen süreçte bu değişecek. Burayı açıyorum. Burayı açmakla birlikte aslında az önce bahsetmiş olduğum kestirme kısma gelmiş oldum. Şu karşı taraftaki Stargazer'dan buraya gelmiştik. Biraz hani oyunun bu noktasında garip diye ifade ediyor olmamın temel sebebi şu. Hemen ileride bir başka zaten save noktası var.
Powerful parade puppet is blocking the entrance, and that's the only way in. So please, be careful.
Şimdi bu bir aslında target dummy. Yani bununla antrenman yapabilirsiniz. Hani bir şeyi oturtmak istiyorsanız mekanik olarak vesaire bu arkadaşa faydalanabilirsiniz. Yani bütün mekanikler buna test edilebilir. Temel sebebi de şu. Hemen ileride bir tane boss'umuz var. Ondan ötürü. Şundan bahsetmek istiyorum. Boss'a gitmeden öncesinde. Yani boss'a zaten bir sonraki videoda gideceğim de çok dert değil. Buradan içeri girdikten sonrasında boss fight'la başlıyor olacağız. Boss'ta ölürseniz sahip olduğunuz ergo boss odasında kalmıyor. Boss odasının girişinde kalıyor. Yani ileride önümde bir yerde kalıyor olacak. Dolayısıyla boss odasında ölmüş olsanız dahi boss'la tekrar kapışmaya ihtiyaç duymadan kaybetmiş olduğunuz ergoları geri elde edebilirsiniz. Bir başka collectible aldık. Burada ismi geçen Parade Puppet aslında bizim bir sonraki bölümde keseceğimiz ana boss olacak. Bossların her birini birer video yapmayı planlıyorum. Güncel rehber serilerinde olduğu gibi. Yani o sadece o boss'un nasıl öldüreceğini görmek isteyen izleyiciler o videoları izleyebilsinler diye. Burada bir tane satıcı arkadaşımız var. Konuşuyorum kendisiyle.
Hello there. Welcome to Krat, visitor. I didn't think there were any stalkers left to fight the puppets. You didn't hear? Figures. The whole organization fell apart. All that's left are wannabes and amateurs who think they can fight on their own. You ought to buy something while you're at the festival. You can't rely on yourself alone.
Şimdi burada zamanında Stalker adı, yani Stalker adı altında veya Stalker olarak bilinen ve bu bölgedeki kuklalarla savaşan karakterler insanlar olduklarını öğrendik. Fakat bu arkadaş diyor ki ben diyor etrafta hala bu kuklalarla savaşan bir Stalker olduğunu bilmiyordum diyor. Çok uzun zamandan beri bu kuklalara karşı koyan, onları yenmeye çalışan, onları ortadan kaldırmaya çalışan bir karakter ortalıkta yok. Fakat burada devreye biz giriyoruz. Biz bir şekilde mavi bir kelebekle uyandırıldık. Uyandırıldıktan sonrasında bu kuklaları öldüre öldüre ilerliyoruz. Gitmeye çalıştığımız yer Hotel Krat, Sofia orada olduğu için önümüzde bir Parade Puppet isminde bir tane boss var. O boss da şu an için o yolu blokladığından ötürü bir sonraki videoda kapışacağımız boss oluyor. Fakat diyor ki her ne kadar diyor yani sen bu bölgeyi kendi keşfetmeye çalışıyor olsan da bu diyor çok da diyor doğru bir şey değil. Sen diyor bence bir şeyler satın al. Yani bir şeyler bul, bir şeyler satın al. Biraz daha gücüne güç kat.
Out here alone? You could use some help. Here's a festival gift for you. Now get yourself something useful.
Şimdi purchase derseniz kendisini satmakta olduğu belli başlı içerikli olduğunu burada görebiliyorsunuz. Güzel tarafı şu. Ben bunu ilk oynadığımda unutmuştum. Sizler unutmayın. Sınırsız sayıda burada Throwing Cell ve Electric Blitz Abrasive isim verilen içerikle satıyor. İsimlerin ne olduğu çok önemli değil bence. Önemli olan tarafı şu. Bu puppet olan yani veya robot olan diye ifade ediliyor. Robot biraz daha rahat anlaşılabiliyor. Puppet ya da robot olan düşmanlara karşı fırlattığınızda onların elektroşok etkisi altına girmesine sebep oluyor. Yüksek oranda hasar veriyor. Bu da elinizdeki silahı elektrikle bufflamanıza imkan tanıyor. Elektrik şoku hasarı verebiliyorsunuz saldırılarınızda. Dolayısıyla kıymetli bufflar, kıymetli bombalar bunlar. Bizler elimizden geldiği mertebe gerektiği yerlerde bunlardan faydalanacağız. Bir diğeri şu. Oyunun başında 3 tane silah vardı alabileceğimiz. Biz şu silahı almayı tercih ettik. Silahtan ziyade biz aslında o sırada oyunun başında kullanacağımız statları belirliyorduk. Fakat oyunda dediğim gibi bütün normal silahları toplama, bütün işte özel silahları toplama gibi başarımlar var. Bu başarımları almak istiyorsanız oyunun başında hangi silahı veya hangi silahları almadıysanız onları buradan alın efendim. Onlar buradan çıkmış olsun. Throwing Cell ve Electric Blitz içeriklerinden birkaç tane almak istiyoruz. Öncelikle 3 tane bundan alıyorum. 3 tane bundan alıyorum. Şimdi burada sold out kısmını sold out içeriğini görüyorsunuz. Ben bunu böyle yazmadım. Neden böyle oldu? Sınırsız diye yazmışım ben buraya. Okey, yanlış yapmışım. Okey, sıkıntı yok. Sold out şunu ifade ediyor. Sold out olması belki de iyi oldu. Sold out şunu ifade ediyor. Hani bu satıcının artık satacak şeyi kalmadı. Nedir adı? Bombası ya da elektrik buff'ı kalmadı. Ben niye slotlara sınırsız yazmışım? Okey, benim hatam, çok dert değil. Bu silah tekrar almıyorum. Bu silahdan tekrar almıyorum çünkü zaten bende var. Yani tekrar ekstra buna para vermenin çok da mantığı yok.
Arta kalan 1700 ergon var. Level up diyerek ben canımı arttırmak istiyorum. Biraz daha fazla canım olsun istiyorum. Vitality 10 yaptım. İlk başta defansif gidiyor olacağız. Dediğim gibi bir sonraki videoda boss'umuza gideceğiz. Boss'a gitmeden öncesinde şurada ben bombaları buraya koymayı tercih ediyorum. Buff'ları genelde aşağı tarafa koyuyorum. Fakat bu boss'ta alev bombasından faydalanmayacağım için alev bombasının yerine bunu buraya da alev bombasını koyuyorum. Hani hangisini aktif kullanacaksak upper belt'te, çünkü hızlıca can potuyla diğerler arasında geçiş yapabileyim diye. Hangisini daha az kullanacaksak lower belt'te, çünkü önceliğimiz değil. O şekilde yerleştirdim. Bir sonraki videoda boss'ta görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Tekrar hatırlatmak gerekirse kanalın katıl üyesiyseniz bütün bu rehber serisine ait olan videoları ilk günden izleyebiliyorsunuz. O yüzden bir sonraki videoyu sabırsızlıkla vesaire bekliyorsanız katıl üyesi olup bütün videoları şu an ilk günden izleme imkanınız var. Aklınızda bulunsun. Sağlıcakla kalın.